Ben Azmi Yapıcı. İçimde bir his var. Bugün üç dört trilyon kazanacağız ha.
Bunlarda bok gibi para var. Hiç acıma bu hıyarlara yerleştir.
Bizde çok para olabilir ama hıyar değiliz.
Türkçe biliyorsunuz. Allah! Ben burada ölüyorum.
Doktor, bu sefer ölüyor galiba gerçekten. Çok para kaybetti.
En fazla iki ay ömrü var.
Bana bak, bu adam bir işler çeviriyor olmasın.
Eşim beni aldatmaz.
Böyle farzdır, vecibedir, namazdır, oruçtur. Bunların hiçbiri yok. On rekat, yirmi rekat namaz kılsa cennete gider mi?
Kimin hakkını yediyse onu arasın bulsun.
Benim paramı, altımı getireceksin.
Ver elini öpeyim, hakkını helal et. Haydi.
Şirketin yarısı benim olacak.
Yuh. İcraata geçmiyor mu?
Tık yok.
Cennete gitmek istiyor mu? Hanımı ve çocuğu emin ellere emanet etsin.
Karıma koca arıyorum. Ne yapıyorum ben? Ay! Ne var bunda? Alt tarafı karımla evleneceksin.
Olur mu öyle şey Azmi Bey?
Bu Mustafa benim nereme bayılıyor zannediyorsun?
Ay ben benimkileri zor taşıyorum, küçülttüreyim diyordum.
Kızım rekabet büyük, büyüteceksin.
Başka çaremiz yok. Karımı evlendireceğim.
O ne demek lan?
Ulan ne bileyim lan? Daha önce karımı mı evlendirdim?
Git ve kocanı geri al.
Allah! Geliyorum Behiye! Vay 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 vay! Benim yerimde olsan ne yapardın?
Hayat sana güzel vallahi.
Azmi gelsene buraya.
Zorunda mıyım bey?
An be an kocanızın peşindeyiz. Kocanız bayağı şey olmuş.
Gay olmuş diyor.
Oğlum gay nedir?
Azmi gay mi?
Puh senin sıfatına.
Yolun sonuna geldin Azmi.
Azmi! Baba!
Patron!
Cehenneme gidiyorsun.
Cehenneme bekliyorum, yandı bana!
Ama şimdi erkek erkeğe olunca yani ona bir kere alışır bir daha da bırakamaz falan diyorlar.
Hanım bayıldı.